Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ya oynamayı bilseler ya. Ano. Bir de kafasına 2-3 tane geçirince hiçbir şey olmuyor. Bu da sinirim bozuyor. Ah, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Ya oğlum niye geliyorsun şey yapıyorsun ya? Poh gibi oyun. Niye oynuyorsun o zaman? Allah Allah. Poh gibi oyun diyor. Oyuna nakit yatırıyor. İşte böyle akıllıları seviyorum ben. Güzel. Güzel, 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 güzel. Çok iyi gidiyoruz. Bizim adam hack herhalde. Ne bileyim. Poh gibi oyun hack herhalde. Dark helal olsun. Beni sanki kesemez. Kesebilir. Kendimle konuşuyorum lan. Konuşuyorum. Konuşuyorum. Konuşuyorum abi 102. Şöyle ilerleyelim. Abi bir de Pedro Setis. Abi çok az canımız var onlardan. Abi helal bana. Kendini öven çocuğun dramı mı? Ah, aldım. O kill benim. O kill benim. Kill benim. O kill benim kardeş, bırak onu. Poh gibi oyun. Sen hacksin. Abi şu tarayışa bak, kesin hack. %100 hack. %100. Orijinal hack. KDV'siz. Mal. Mal. Abi şöyle. Şunu bir tarayayım. Bırak onu bana. Onu bana bırak. Onu bana bırak. Onu bana bırak. Heh, aldık. Arkacıyız. Proyuz. Bir de barut yani. Şöyle ultini alırım kardeşim. Abi tek bombalar falan şey değil. Ananın. Ananın. Ananın.
Noli. Bizim adam hack çıktı. Atma yetkim olsaydı atardım. Yani neyse, zaten bu kısa bir video olacak. Videoların devamının Wolf Team'le geleceği hakkında bir videoydu bu ki o kadar da fazla ölmeyelim ama yok, ölmüyoruz ya. Bu benim, bu benim, bu benim. Aldım. Bu kill benim, kill benim. Tuttum bırak, bu adam benim. Şimdi telif yiyeceğim. Ay. Oha, ebenin körü. Oy. Güzel vurduk. Alo, alo. Bu videoyu Joy Game'e de atarım. Şu bok gibi oyun. Bok olur. Adam yeni doğuyor ama alıyorum işte. Çünkü ben oyunu biliyorum dermiş. Evet, biliyorum. Evet, evet. Arkadaşlar kazanıyoruz. Hemen gidelim base'lerine, bıçaklayalım onları. Gelin buraya. Evet arkadaşlar. Bir videonun süresine bakıp hemen geliyorum. Olmadı ikinci maçta çekeriz. Arkadaşlar baktım geldim. Ya bayağı varmış. Daha 4 dakika olmuş. O yüzden şimdi bir tur daha atalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim. O adamı attım mı? Abi atmayı unutmuşum ya. Neyse arkadaşlar. Bu da bir hackle karşı karşıya kalma dramıdır. Gel karşıma. Bir de ölmüyor orada. Kardeş! Ölsene. Of, bir tane geçirdik. Of, hadi be. Ananın ya. Abi ya, şu adamdan nefret ediyorum. Çünkü hack. Arkadaşlar hack'i yani bu el sayılmasın. Ben bunu bir durdurayım. Bu maç bitince görüşürüz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oh, hack'ten kurtuldum. Dedim ondan sonra hayırdır. Dedi abi bir daha yapmayacağım. Videonu bölmeyeceğim. Dedim aferin, böyle akıllı ol. Dermişim, tabii ki de öyle bir şey yapmadım. Gideceğim adamların kafasına çat çat çatlayacağım şu silahla. Çatlayacağım yani, bu silahla yapacağım bunu. Ama yapmıyorum yani. Çünkü yok öyle bir silah. Hemen alalım böyle. Zaitsev'le başlayıp kafaya oturtturmayı çok seviyorum nedense ya. O hepiniz mi Zaitsev? Mallar. Ha, beraber öleceğiz Allah'ın özürleri.
Bakıyorum şu an, izliyorum. Adam izleme. Adam hack. Adam her şey. Adam pro şu. I know, I know, wish. Alalım elimize slotumuzu. Şu plazmayı slottan çıkartmamı istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Yani nasıl duruyor slotta. I know, I know, I know. Ananın, ananın, aha şöyle alalım adamı. Aha sen kardeş, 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 kardeşim, kardeşim, kardeşim. Sen beni, seni kesmeliyim oğlum. Seni kesmeliyim. Adamların base'ine baskın. Mal. Mal bu çocuk ya. Vallahi yemin ediyorum bu mal çocuk ya. Salak çocuk. Ulan beni deli etmeyin ulan, arkamdan geliyorsunuz, beni öldürüyorsunuz da. Ben delirirsem ne olur bilir misiniz? Hiçbir şey olmaz. Şöyle öp balasına. Ananın, ananın, ananın ki. Abi çık şuradan ya. Zaten moralim bozuk. Şu adamı alamamışım barutu. Mermim bitti diye. Kusura bakma kanki. Kaka bilerek olmadı kanka. Kaka bilerek olmadı kaka. Kaka kaka. Oğlum kaka mı diyorsun lan adama? Ben öldürmeliyim. Ay ya lanet olsun ya. Lanet olsun bu dünya. Lanet olsun böyle aşk ya. Lanet olsun ya. Lanet olsun ya. Lanet olsun ya. Hop şöyle adamın yanına düşerim. Adamı alamam. Çünkü ben malım. Herti kanka olak mı? Nasıl? Nasıl olmuyor? Bana bir anlat. Hop. Abi ben aldım ya. Ananın, ananın. Ananı satayım. Pusmuş lan. Pusucu. Ben o adamı almazsam olayım. Ben o adamı al. Ananın bu bizdenmiş. <laughs> Kim öldürdü o zaman beni? Abi sizde neden bu kadar ulti var? Ben anlamıyorum anne, anlamıyorum yani. Adamları buradan bastık. Şöyle Zaitsev. Uf. Uf. Oha helalsin. Ulan adam bizden olduğunu gösteriyor. Ya ananın.
Derin bir nefes al. Sonra sevmeye devam et. Allah'ım belaları sen dışk. Abi bir tane geçirdim. Dışk. Bir tane daha geçirmiştim galiba. Olmuştu, yapmıştık ya. Ana, ana, şey. Şöyle gidelim abi. Abi burada gitmeyi çok seviyorum ya. Yiyen yiyen. Anan abi tarıma beni abi. Abi tıfılsın abi. Abi tıfılsın abi. Abi tıfılsın abi. Ne yaptın abi ya? Abi ne yaptın ya? Abi aldın beni, kaybettin ya. Evet, kötü oynadığıma bakmayın. Çünkü ilk elde mükemmel oynadım. Dın dın dın. Ben kötü oynadım mı demiştim ha? Sadece yalan söylüyor idim. Gel lan ananın. Abi 98 canlık 38 canı filan kalan adamı niye öldüremiyorum ben? Bende böyle bir rahatsızlık var. Yoksa ben o adamı öldürürüm. Çat. Çı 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 çı. Adam, ay 300 canlı adama bıçak atmaya çalışıyorum. Çalışıyorum. Aldım mı? Ya KS'den nefret ederim. KS'den nefret ederim. En sevmediğim şey KS'dir. Benim adım Cafer. Boyum 2.10. İkisinde de kazandık galiba. Ne bileyim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.
Models popping bottles.